Sizlerle buluştuk. Çok özür dilerim.
Nereye oturacağız?
Ve bizlerin de ısrarcı olduğu bir konudur. Planlanan sağlıktaki değişimler, dönüşümler, imzalanan
Yaptım. Sağlık Bakanımıza tabii ki. Çalışma sistemde gerçekten ciddi anlamda biz de bu konuda Sağlık istedi. 1991'de arkadaşlar hayır dedik. Biz eğer Cumhurbaşkanımızın söylediği gibi 400 bin nüfus var.
İnsan sağlığı söz konusu olduğu için bu bir hümanist meslek, doktorluk. İkinci safhada kalır diye düşünüyorum, maddi kazanç veya maddi durum değerlendirmesi diye düşünüyorum. Çünkü hepimizin başına gelir, hepimiz hastaneye gideriz, hepimiz doktora gideriz, hepimiz mutlaka hemşireye, hepimiz bir doktora eninde sonunda muhtaç oluruz. Yani insanoğlu doğumundan ölümüne kadar hiç doktora gitmedi şeklinde bir durum söz konusu değildir. Yani doktor önemli, hemşire çok önemli, fevkalade önemli. Sizler bu işi çok iyi bilirsiniz. Şimdi özelleşsin mi sağlık yoksa özel şey mi olsun, devlet hizmetinde mi olsun? Tabii ki her ikisi de olsun. Benim düşüncemi sorarsanız hemen ikisini de söylerim tabii. Özel doktor da olacak, özel hastaneler de olacak, özel klinikler de olacak ama devletin de görevi sağlık ve eğitim fevkalade önemli. Dolayısıyla sağlık ve eğitim alanında devletin dışarıda kalması söz konusu olamaz. Mutlaka işin içinde olması lazım. Sizler bu işleri başarırsınız diye düşünüyorum. Çünkü sizlere güveniyoruz. Çünkü toplumun, halkın en üst seviyedeki beyefendilerisiniz, hanımefendilerisiniz.